Biz kuş misali. Abi, bir oradayız bir burada. Avni Bey. Bey, Buyur Mehmet Ali Bey. E, o arka cebinizdekiler nedir? Mehmet Ali Bey. Bunları ekiplerinize küçüklerini yedirdim. Büyüklerin biri de sana biri de bana. Lan çıkmadı o da ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biri Arkadaş... sana biri de bana. Buradayım abi ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bunu yapsam Rütük beni kapatır değil mi? Ama halkım yapıyor bunu görüyorsunuz. Halkım böyle eğlenmek istiyor. Ne var bunda? Almış adam eline hıyarları dolaşıyor. Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz? Mehmet Ali abi. Buyur abini yiyeyim. Be Mehmet Ali Bey. Buyurun abi Bunları yetiştiriyorum. Ba şunu sana göndereceğim. Şunu da ben yiyeceğim. Bana gönder, ba ba gönderdiğin. Kelek olmasın bana gönderdin. Go gönderdiğin. Gocel gocel iyi. Kıralım bakalım. E bi bir, ortadan Kralım böl. Mı? Bir ortadan böl bakalım. Benimkini bir böl. Ay! seninki Ay. <laughs> Helal olsun çok güzelmiş. Çekirdek çekirdek. Bana bak biraz biraz tohumu mu kaçmış bu? Biraz tohumu mu kaçtı benim gibi? Yok yok. İyi iyi. Bir de seninkini böl. Küçükleri akıktan yedi. Bir de seninkini böl bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Benimkiler acık çekirdek mi çıktı? <gülüyor> <gülüyor> Seninki biraz kartlaşmış. <laughs> Ama benimkini yerde bırakma. <laughs> Allah korusun. Allah korusun. Basarlar, basarlar. Abi. <laughs> He. Seninkine benimki karıştı. <gülüyor> <gülüyor> ya, ya. ya. Ya var ya ya. Çok <laughs> <güzel ya. gülüyor> of. Neyse. Of. Neyse yengeye sor seninkini tanır o. <laughs> hangi? Hangi? Hangi hıyar? Kız, kız benimkini tanıdın avrat? Ne olacaksa olsun Ramazan'a giriyoruz, bu son program. Ramazan'a giriyoruz. <laughs> Vay, bu ya. Zaten bugünden itibaren, bugünden ötürü çarkı verin adını da değiştirdim, Kıyar şov. <laughs> Avni Bey, ne iş Abi. yapıyorsun? Aynı Avni Bey. Çiftçilik yapıyorum. Başka, e bunlar horatalık hormon, yetiştirip hormonsuz salatalık yetiştirip satıyorum. Hormonsuz değil mi bunlar? Organik. E bana bana organik bana bir yollayacağım bir bir, to, bir koli. Yollayayım yollayayım. Ama o getirene kadar hafta sonuna kadar şey olur. Mundar olur. Pörüşür Evet. Evet. <laughs> Yenge ne diyor yenge? Yenge ne diyor? Hayırlı, hayırlı akşam, akşamlar Meral Ali akşam, Bey. Bey. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar buradayım bu taraftayım. Yenge. <gülüyor> <gülüyor> buradayım yengeciğim. Yenge Meral Ali Bey. <gülüyor> <gülüyor> yenge nasılsın <gülüyor> yengem? <gülüyor> Nasılsın iyi misin? Allah çok şükür sen nasılsın? Kocan, kocan Biz çok... Var, çok şükür Melal Bey. Kocan çok neşeli bir adam. Vallahi çok şanslısın. Çok neşeli çok. Hep böyle midir? <laughs> Hep böyledir. Kaç yıllık evlisiniz? 32 yıllık. Oh maşallah. Kaç tane yavrunuz var? Dört tane. Allah bağışlasın yanınızda mı yavrular? Yanımda Ha ikizler de sizindi değil mi? Evet bir, evet benim Damatta da mı var? 3 tane oğlan bir kız Damatta da var mı? 3 tane oğlan bir kız Evli olan. Var var <laughs> Ha var, işte, kız, var Kız Evli kızım var Evli, evli oğlum var Damat Benim da bekar ikizlerim <laughs> He gördüm Var Allah... damat var var e, e, Var var Torun var mı torun? Ankara'da damadım Torun <laughs> <laughs> var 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 He, torun da var var. <laughs> Ay kurban olur torunun güzeline bak. Torun! Torun! Ay. Bak yavrum bak Memedeli halam burada. He? <laughs> adı ne? Torunun Ay, adı soğuk ne? Canlandım kız. Bey. He? Sudenaz Sudenaz. Oh çok güzel. Adını sen mi koydun? Sen koydu. Anası koydu. <laughs> He? <Ha. gülüyor> hanımını seven mi hanımını, hanımını, hanımını. aramız iyi değil Mehmet Ali Bey neden dolayı, neden dolayı? çok doğruyor <laughs> e, sen de sen de usludur kadın kendi başına mı doğuruyor <laughs> yanına oturdun mu doğru veriyor <laughs> Sende keramet var